Dostlarım merhabalar, FIFA iki bin on yedi kaleci kariyerine hoş geldiniz arkadaşlar. En son lig maçları yapmıştık son bölümde. Bu bölümde hemen bölümün başlangıcında böyle, e, özelliklerimize bakalım, aksesuarlarımıza. Bel dışarıda demişiz. Galiba eldiven gelmişti. Evet, yeni eldivenlerimiz ulaşmış. Adidas Ace eldivenleri. Şöyle baktığımızda sadece Adidas Ace var zannedersem şu anda. Şu iki eldiven var. Şu eldiven bize daha çok uydu. Short, onun dışında, e, kramponu zaten hepsi açıktı zaten kramponların bildiğim kadarıyla. Şöyle bakalım, kilitli kramponumuz yok. Arkadaşlar kramponların tümü bu şekilde. Bizim ayağımızda krampon iyi bence. Değiştirmeyelim. Şöyle, e, özelliklere baktığımızda özelliklerde de kaleciyle ilgili kornerde çık, elle uzağa, e, yerden gönder gibi özelliklerimiz daha açılmamış. Bu özellikler zamanla açılacak ve bölüm başlarında bunlar açıldığında size göstereceğim arkadaşlar. Bakalım sezonda neler değişmiş, neler olmuş. Bursa ligde birinci sırada on sekiz puanla. Konya, yani biz on yedi puanla ligde ikinciyiz. Bizi aynı puanla Galatasaray, Trabzon devam, e, takip ediyor. Ardımızda Beşiktaş, Osmanlı, Fener, Başakşehir diye gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lig acayip enteresan bir lig. Ee, önümüzdeki Galatasaray maçını yendiğimiz takdirde Galatasaray'ı potadan düşüreceğiz. Bursa eğer ko-, puan kaybı yaparsa, biz yenersek, e, ligde birinci sıraya yükseliyoruz arkadaşlar. O nedenle çok önemli baş, önemli bir maç. Evimizde oynayacağımız bir maç. Bu maçta alacağımız bir puan zaten çok önemli ama hedefimiz üç puan.
For the opposition today to break down the home team's defence.
Defansı en iyi takımlarda Konya birinci sırada, gol yemedik.
You look at the stats, very few teams have broken them down. Well, defending is an art, and it's a forgotten one in this day and age, but it's not forgotten, that's for sure.
Arkadaşlar kaleci Ali olarak, görmüş olduğunuz ekrandaki kişi olarak henüz gol yemedik. Ligde bu alanda en başarılı ismiz. Ee, çok garip bir fikstür var şu anda. sekiz maç oynadık ligde. sekiz maçta gol yemedik. Galatasaray umarım serimizi bozmaz. Zorlu bir maç olacağını biliyoruz. Rakip kalede Muslera var. Rakibimiz Volkan Fındıklı ilerliyoruz.
They can get the cross in now.
Ceza sahasının içinde Volkan Fındıklı sol kanada pasını verdi.
Nicely played through ball.
Douglas döndü mü döndü. Şimdi Alban Meha. Meha tehlikeli işler yapar.
Here's the cross.
Ortasını açtı. Karol Gameira vurdu.
Go here.
Muslera'da kaldı.
Go on. It was good work by the official, but he's quite entitled to put the player now.
Sneijder topun gerisinde.
He was always gonna get a yellow for that, wasn't it?
Sneijder kaleye doğru. Resmen ayağımızla kontrol ettik abi.
Silly challenge, and uh, he has to play advantage, but he's going to be punished for it.
Yok böyle bir şey. Sneijder'in şutunu ayağımızla kontrol ettik.
Well, I don't know who the lad saw there passing somebody in the crowd, maybe.
Bir ilktir herhalde bu. Sert de geliyordu şut.
Poor support.
Quick tempo to the passing.
Volkan Fındıklı şimdi. Volkan Fındıklı ceza sahasının içine girdi.
The opposition can't get near them.
Volkan pas atacak arkadaşını aradı.
Put them in front.
Kale şut Meha.
Very close to giving them the lead.
elli beşinci dakikada arka arkaya yakaladığımız pozisyonlardan bir tanesini daha Meha dışarı vurmayı başardı arkadaşlar.
We are going to see a substitution now.
Dostlar bu arada e, en zor zorlukta oynuyoruz. Efsanevi zorlukta oynuyoruz. Ama hala e, büyük takımlar kaleye gelmekte zorlanıyor.
Nigel de Jong.
Ben de bunu anlayabilmiş değilim. <laughs> Galiba Konya'nın defansı çok iyi, çok güzel kapatıyor ki
There's going to be a throw-in after that tackle.
büyük takımlar bize karşı atak bulmada sıkıntı çekiyor arkadaşlar. Ben bunu anladım. Çünkü efsanevi zorlukta kolay kolay kalesinde pozisyon görmeden bitirebilecek takım sayısı az.
Douglas. The Turnbull.
<laughs> Biz şu an tam bir takım ruhunu yakalamış durumdayız.
And it's been an hour of very good football here.
Bir daha şu golleri kaçırmasak, mutlak pozisyonları kaçırmasak çok daha iyi bir takım olacağız.
We've still got thirty more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well.
Galatasaray şimdi çok hızlı çıktı.
Attacking power in this situation.
Bu maçtaki en tehlikeli pozisyon olabilir. Kaleye bir şut çıkardım.
Podolski! Great stop.
Atak devam edecek. Orada De Jong'a çarptı.
And they're going to have to restart with a throw.
İlk defa Galatasaray bu kadar tehlikeli geldi. Kalemizde soğukkanlı bir şekilde kurtarış yaptık. Şu anki durumla beraber Galatasaray'ın yine önündeyiz.
And it's back with Galatasaray.
Ligde ikinci sıradaki yerimizi koruyacağız arkadaşlar muhtemelen. Eğer ki Trabzon galibiyet almazsa.
Good pass.
Kaleye dur, bir şut daha.
Podolski! Oh, great work by the keeper.
Podolski yine çıkardık. Yine çıkardık. Sneijder sol kanada şimdi çok güzel pas bıraktı.
He can put his teammate through.
Aman dikkat edelim. Kaleyi koruyalım. Aman!
Goal! A late goal too. And now that could be enough to win them the game.
Defansın çok büyük hatası.
Well, it shattered the opposition. I'm not sure they've got time to respond or energy to respond.
Tolga golü attı. Tolga Ciğerci. Beyler gol yemiyoruz yemiyoruz dedik. Ligde gol gördük kalemizde.
And the goal looks spectacular and is very important.
Buruma içeriye doğru.
Yeah, there was some power behind that effort. I think the crossbar's still shaking.
Ne yazık ki refleksimiz bu şutu kurtarmaya yeterli olmadı arkadaşlar.
I think it was a game that deserved a goal, and now we've got it.
Galatasaray hiç olmayacak bir dakikada seksen altıncı dakikada golü buldu. Defans o kadar iyi dedik, güzel dedik.
Time is ticking away here, and they haven't got too much of it left to deal with.
Bu hatayı yapmayın ya. Gene iyi yani sekiz, bu dokuzuncu maç, dokuz maçta bir gol yemişiz.
Fans, though, racking up the atmosphere.
Yeah, just important now that they don't launch long balls forward, that they keep their patience, try and fashion an opening.
Gene iyi bir istatistik ama neden yani böyle bir gol yedik onu anlayamadım. Çok boş gol yedik.
It's good to know how much longer there is.
Orada biraz daha profesyonel olsak belki de çıkıp alabilirdik Bruma'nın pasını ama tabi reflekslerimiz o kadar iyi olmadığı için, o kadar profesyonel olmadığımız için çıkıp alamadık ve maç bu şekilde bitti.
This wasn't always the case. The equaliser here. He's got to it, and he's claimed the ball too. That's the end of the match at one nil.
Ligde çok önemli bir maçtı arkadaşlar. Çok önemli yeri olan bir maçtı.
Goes down as a defeat, but it has been a gallant one.
Evimizdeydik.
It was.
Kaptan da üzülüyor böyle.
On another day, they'd have probably won that football matches with the chances that they had, and it just wasn't their day.
Herkes üzülüyor ama yapacak bir şey yok işte.
That's all there is to it.
Kariyerdeki ilk mağlubiyetimizi ne yazık ki bu şekilde aldık arkadaşlar. Maçtan sonra maçın önemli anlarında kurtarmış olduğumuz pozisyonlara bakalım diyeceğim ama e, iki tane kurtarışımızı vermemiş, bazen vermiyor. Onda da yapacak bir şey yok. Osmanlı sadece herhalde Gençler Birliği Akhisar maçı oynanmış. Diğer maçlar daha oynanmamış. Hemen şu şekilde sezondan bakalım sıralamamıza. Fenerbahçe yedinci ligden dördüncülüğe yükseldi. Biz Fener'in gerisinde kaldık. Trabzon sanıyorum kaybetti bizim gibi. E, Trabzon yine arkamızda. beşinci sıradayız ve Bursa'da kaybetmiş Beşiktaş. Bursa'nın önüne geçmiş Beşiktaş şu an ligde birinci arkadaşlar. Dostlarım, deplasmanda ligde yirmi dört puanla ikinci sırada olan Bursaspor'la karşılaşacağız. Bu maçta alacağımız üç puan bizi dördüncülüğe taşıyacak ligde.
Situation they find themselves in.
Arkadaşlar ligde bir golle en az gol yiyen takım olarak şu anda istatistikte birinci sıradayız.
Well, you look at the chances created, and it's uh, been enough to warrant more goals scored than they actually have.
Fakat bir istatistikte daha sonuncu sıradayız.
Here's the home team lineup. What kind of players that we expect, kind of performance that we expect from the individuals trying to make this formation work.
Bu da ligde en az gol atan takım olarak ligde toplamda beş gol atmış durumdayız arkadaşlar.
Yeah, I mean, you can at first glance look cautious, but it just depends on the attitude of the players out there.
Yani çok düşük bir istatistiğe sahibiz.
Once they've got a foothold in this game, they can get a little bit more adventurous and push on.
Gol yemiyoruz, kapanıyoruz ama aynı zamanda gol bulmada da başarısızız. Bursaspor bu alanda çok fazla atak yapan bir takım, çok fazla rakip kale için tehlike oluşturan bir takım.
There's good progress with this attack. A booking from the...
Merter Aziz Beyç'e bıraktı.
The cross coming in.
Beyç'in ortası orada defansımızdan kornere çıktı.
Blocked well by the defender. Deflected behind. A clear corner.
Şimdi korner çok tehlikeli olabilir. Kubilay'a kullandı. Ömer Ali çok güzel engelledi. Şimdi Kubilay kaleye döndü, vurdu. Soğukkanlı bir şekilde Kubilay'ın şutunu böyle çıkardık arkadaşlar. Köşeye giden şutu. Bursa bir korner daha kullanacak. Bursa hızlı başladı maça. Kubilay yine ondan sekti.
And that's been judged by the officials as offside.
Bataş'a orada hakem offside dedi.
Looked clear enough. Very good passes.
Douglas içerideki adamımız boş şimdi.
Passing the ball beautifully.
Bayiç kaleyi gördü. Bayiç vurdu. Mert üst direkte.
Hits the crossbar.
Mert'in kurtardığı şut. En son üst direğe temas etmiş. Bayiç bomboş pozisyon. Bomboş pozisyon yine kaçırdık. Çok fazla gol kaçırıyoruz arkadaşlar.
Çok fazla gol kaçırıyoruz.
Out for another corner.
Bursa atağı da çok iyi yapıyor. Defansı da çok iyi yapıyor. Şu ana kadar karşılaştığımız maçlarda en etkili performansı bence Bursa sergiledi arkadaşlar. Benim görüşüm bu şekilde. Volkan şimdi kaleye sırtı dönük. Volkan önünde buldu. Volkan! Volkan Fındıklı attı. Beklemediğimiz isim Volkan Fındıklı. Kaleye dönüktü, sırtı dönüktü. Döndü, golünü attı Volkan. Orada topu önünde buldu. Mert'in soluna doğru yerden çok düzgün bir vuruş yaptı.
And uh, never panics, passes it into that corner.
Böylesine zorlu bir maçta çok önemli bir gol attı Volkan.
I think it was a game that deserved.
Bursa artık bütün oyuncu değişiklik haklarını kullandı arkadaşlar. Biz geriye yaslandık. Bursa bastıracak. Şu dakikalarda görev bize düşüyor kalede.
We're watching a very evenly contested game here. Neither side being able to dominate the ball.
No, I mean, they've both got really good ball players, people that can...
Jovic'te yükleniyor Bursa. Jovic pasını verdi. Bataş'a bomboş buldu.
Goal full on the front of the goal.
Vurdu, direkten döndü. Defansımız çok güzel uzaklaştırdı. Bataşa'nın şutu direkle buluştu.
eighty-two minutes played now.
Bursa'nın tehlikeli atağı devam edecek. Şimdi Aziz Beyiç pasını verdi.
Gonna cross it.
Devalle ve kalede bana kadar geldi.
They put that cross far too close to the goalkeeper.
Artık biraz daha ağırdan alacağız. İleriye doğru vurdu. Skubic.
Lost the ball. It's a poor touch.
Pardon, Halil İbrahim Sönmez orada topu indiremedi. Son dört dakika beyler, dayanalım. dört dakika daha defans yapalım.
Cristobal Jorquera.
Hoca Skubic'i çıkardı. Ali Turan'ı aldı.
Well, there's a big support here for them.
Artık tamamıyla defansif oynuyoruz.
And those supporters want to see just a little bit more in the time that remains.
Douglas. Şimdi Selim. Tekrar Douglas.
Well, there's always pressure on you when you're playing in front of a big crowd, your own fans, and players have shown a few nerves out there today.
Alban Meha. Pası çok bozuk bir pas. Jovic'te kaldı şimdi.
They've got to lose those.
Bataş'a orta sahada. Bursa atağa çıkma çabası içerisinde artık onlar için de son şanslar. Haydi beyler, çok güzel kapattık içeriği.
Clock running down. They try to run forward to get into goal-scoring positions now.
Ali Turan girdi. Orada müdahalesini de yaptı. Vukovic
Cleared it well.
ters bir vuruş yaptı. Çok güzel uzaklaştırdı Vukovic. Bitir hoca artık ya. doksan artı üçün sonuna geldik.
Referee has called a halt here.
Bursa maçından üç puanı söktük aldık arkadaşlar.
It has finished in the end, one nil.
Ligde yirmi yedi puanla Galatasaray birinciydi. Bu maçtan önce hemen bir saniye şuradan maçın önemli anlarından, kurtarışlarımızdan bir tanesini vermiş. İzleyelim.
And shoots! Oh, well saved.
Şu köşede yaptığımız kurtarış. Artık yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Yalnız çok komik kurtarmış adam ya, böyle elleri böyle çarpılmış gibi. Çok komik kurtarmış. O da acemilikten olsa gerek. Trabzon Antalya'yı üç sıfır yenmiş. Vay vay vay. Trabzon Antalya zaten herhalde ligde son sıralarda şu anda. Ama zorlu bir rakip Antalya. Antalya ile oynadığım maçta Antalya bayağı atak buluyor ama çok fazla da gol yiyen bir takım yani. Geride çok boş alan bırakan bir takım Antalya. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar tabloya. Birinci sırada Beşiktaş, ikinci sırada Galatasaray, üçüncü sırada Trabzon, dördüncü sırada Bursa, beşinci sırada biz varız. Medipol Başakşehir istikrarını koruyor hala altıncı sırada. Fener ise tekrardan yedinci sıraya düşmüş. Gerçekten çok ilginç bir lig oluyor. Kapışması yüksek, heyecanı yüksek bir lig oluyor arkadaşlar şu dakikaya kadar. Ve önümüzde Medipol Başakşehir maçı var. Dostlarım, Medipol Başakşehir söylemiş olduğumuz gibi ligde şu anda, hatta son yaptığı maçtan sonra sekizinci sıraya düşmüş. Takvime bakacak olursak önümüzde Trabzon maçı var. Bu nedenle Medipol Başakşehir maçını ben oynayacağım, geçeceğim. Video eklemeyeceğim. Önümüzdeki Trabzonspor maçıyla kapanış yapacağız. Çok önemli bir maç Trabzonspor maçı da. O maçta eğer üç puan alırsak tekrardan tabloya baktığımızda Trabzon bizim iki sıra üzerimizde. yirmi üç puandayız ve Trabzon yirmi altı puanda. Ee, bu maçta puan kaybetmezsek eğer Başakşehir maçında o maça daha istikrarlı bir şekilde çıkabiliriz diye umuyorum. Arkadaşlar Başakşehir maçı golsüz bir maç oldu. Şimdi deplasmanda Trabzon'a gidiyoruz. Trabzon'la bu maçımızda kalede zorlanacağız tabii ki. Trabzonspor gördüğümüz kadarıyla bütün maçları iki sıfır, üç sıfır gibi gollü bitiyor arkadaşlar. Kalede artık daha dikkatli olmamız gerekiyor bu maçta.
Be a fantastic season.
Süper Lig'de görmüş olduğunuz şekilde sıralama: birinci Beşiktaş, ikinci Galatasaray,
So much competition, particularly at the top.
Well, we haven't got to the halfway mark yet, but I do hope it continues in this fashion.
üçüncü Fenerbahçe, dördüncü Bursaspor, beşinci sırada Trabzon var ve altıncı sırada şu anda ligde biz varız arkadaşlar.
So close.
O yüzden bu maçta olur da Trabzon'u yenersek beşinciliğe yükselebiliriz. Hatta ilk dörtte bir mağlubiyet durumu olursa ilk dörde bile girme ihtimalimiz mevcut.
Have a corner. Goes for goal with the header.
İçeriye bir orta ve gol.
Goal.
Orada ben resmen tutuldum arkadaşlar. Dilim tutuldu. İzliyorum korneri. Ön direkte hiç beklemediğim bir gol oldu. Trabzon karşısında bir sıfır öne geçtik. Burada Onur çok hatalı bir müdahale yapmış. Eric Gameira. Trabzon'un yeni transferi Olcay Şahan da bu maçta yerini aldı arkadaşlar ilk on birde.
Challenge here. Here's a chance to attack.
Az önce bir top kaybı yaptı ama o da yavaş yavaş ısınıyor galiba takımına.
Short passes, keeping the ball. A couple of teammates who are clearly on the same wavelength.
Şu dakikalarda yükleniyoruz. En azından top kontrolü bizde. Çok güzel pas araya, Bayiç kaleye vurdu.
It's on here. He's made the save.
Onur bu sefer geçit vermedi.
Did well, stuck out foot.
Top kaybı üzerine top kaybı yapıyor Trabzon.
Pass.
İlk yarının başından bu yana. Umarım bu şekilde kontrollü bir oyun sürdürürüz arkadaşlar.
Two added minutes.
Şimdi Ömer Ali artık kırk beş artı iki ilk yarının sonuna doğru gelirken Okay orada faul yaparak kazanmış topu.
Free kick given.
Mehmet Ekici ortası direkt out'a gitti.
Limbering up the away team. Substitution in the offing. Goal kick here.
Onazi sakatlandı arkadaşlar.
Alan, they're going to make the substitution. He's coming off, and he's done very well today.
Trabzon'da hoca daha ellinci dakikada oyuna almıştı Onazi'yi.
Yeah, you can't point to many mistakes at all that he made out there, and uh, he uh, really has helped his team to achieve this lead.
Onazi altmış beşinci dakikada sakatlandı. Evet, Erik Gamera'yı tribünler alkışlıyor. Oyuna giren isim Halil İbrahim Sönmez. Kendisi aslen Trabzonlu. Bakalım memleketine karşı gol bulacak mı Halil İbrahim?
And that's good support as they build this attack.
Ömer Ali yine çok güzel bir pas attı Rangelov'a.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Rangelov sağ kanatta tekrar Ömer Ali'yi oynadı. Ömer Ali orada kontrol etti fakat top kaybının ardından tekrar Ömer Ali'ye geldi.
Goes in. How frustrating is this for the other team trying to get a touch of the ball?
Skubic aç oğlum içeri ortanı.
A disappointing cross this time, I think.
Onur güzel uzaklaştırdı. Ali Çamdalı'da kaldı şimdi. Üst üste pozisyonlar buluyoruz maçta.
Here's an up. He's got to go here.
Volkan Fındıklı bu maçta da gole
Ah, he got a real go.
Well, you can't knock him.
yaklaştı ama az farkla out'a gitti.
He was in the right place at the right time. Players trying to get behind them, trying to produce a bit better than we've seen so far.
Olcay Şahan şimdi Castillo. Selim çok güzel kesti. seksen birinci dakikada uf, köşeye
Oh, it's a goal, it's an equaliser. And it just shows that possession isn't everything, because they've had pretty little.
çok sert bir şut.
But when they got the ball this time, they carved out this move, and they have carved out an equaliser.
Şu an hala olayın şokundayım.
Well played. Well, they want to see this again, this goal.
Çok kısa uzanmışız. Mehmet Ekici. Kendisi zaten frikikleriyle, sert şutlarıyla biliniyor ama uzandık ama nafile arkadaşlar, yeterli olmadı. Yapacak bir şey yok. Trabzon maçta bir defa elimize top geç, yani gelmedi Trabzon maçında. Bu da bu arada Mehmet Ekici'nin Süper Lig'de dördüncü golüymüş.
So away we go at one all.
Bir tane top değmedi maçın başından bu yana.
eighty-two minutes played now.
Ama gel gör ki Mehmet Ekici'nin sert şutuna bir şey yapamadık arkadaşlar. Ee, gol değerlendirmesi yapacak olursak bana kalırsa her kalecinin yiyebileceği bir gol. Özellikle Onur'un yediği golün yanında hiçbir şey bizim yediğimiz gol diye düşünüyorum.
They could have got through there, but the defender was absolutely on top of his game.
Bari bir bir berabere bitsin.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Olcay. Olcay o da kaleye doğru vurdu.
Well, they've been uh, thwarted here.
Ali Çamdalı uzaklaştırdı.
It's a sign of better things to come.
Ceza sahası içindeki topu hoca Fofana'yı almış oyuna.
Castillo. Crisp defending there.
Castillo, Volkan Fındıklı. Haydi Fofana, haydi Konya. Ali Çamdalı oynadı Douglas'a. Douglas iş yapar. Douglas sol kanattan hızlı ilerliyor.
And the board shows three added minutes.
Douglas pasını verdi Ali Çamdalı.
There's good progress with this attack.
Tekrar Douglas'ın önünde kaldı. Fofana top kaybı.
Tackle is strong.
One minute left on the clock.
doksan artı üçte yaptığımız bu top kaybı maçı bitirdi.
Referee has blown his whistle.
Berabere bitti arkadaşlar.
Finished one one.
Alabileceğimiz bir maçtı ama
It is a draw for all that territorial advantage for one of the teams.
zor bir şuttu.
Yeah, I mean, they got the ball in the opposing half a lot of times, as we've seen by the stats, but uh, I just don't think they
Ay sen niye üzülüyorsun yani, maç boyu biz oynadık. Maç boyu biz oynadık. Onur, senin üzülmene bile gerek yok. Üzülmesi gereken bir kişi varsa burada o da benim. Süper Lig'de ikinci golümüzü yemiş olduk arkadaşlar. Bence şu anda gayet iyi bir kariyer sergiliyoruz. Zaten Aykut Hoca'dan da Ali Yenilmez şeklinde bir açıklama var. Hoca da sonuna kadar bizi destekliyor. Ne kadar bu maçta gol yemiş olsak da hoca arkamızda. Şöyle sezona bakıyoruz arkadaşlar. Tablolara bakıyoruz. Videonun sonunda, bugünkü videonun sonunda Beşiktaş otuz üç puanda, on beş maçın sonunda otuz üç puanda, e, ligde birinci sırada. Görmüş olduğunuz gibi üç büyüklerin kalecileri bile sırasıyla on beş, yedi ve on gol yemişler arkadaşlar. Fakat biz şu anda on altı maç oynamışız ve iki gol yemişiz. Belki takımımız çok az gol atmış, yedi gol atmış. Ama avaraj olarak da diğer takımların üstünüz. Çünkü onlar attıkları gol bizden yüksek olsa bile yedikleri gol bir hayli fazla arkadaşlar. Tabi bunlar büyük takımların dışındaki diğer takımlar. Biz şu anda ligde altıncı sıradayız. Eğer Trabzon'u yenmiş olsaydık, ee, şu anda Trabzon'la yirmi yediye yirmi yedi galiba gene aynı sırada kalıyormuşuz. beşe yükselemiyormuşuz avarajdan dolayı. Ama olsun, puanımız eşitleniyordu. Ee, Trabzon'la bizim. Başakşehir bir çöküş yaşamış sekizinci sıraya kadar. Görüyorsunuz öyle bir lig ki ligin başında Osmanlı ile Başakşehir başları çekiyordu. Fakat şimdi Başakşehir sekizinci, Osmanlı ise dokuzuncu sırada ve Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Bursa, Trabzon şeklinde bir sıralama var. Yani sürekli liderin değiştiği bir sezondayız arkadaşlar. Sürekli liderin, eee, değiştiği böyle heyecanlı bir ligdeyiz diyebiliriz. O yönüyle bence gayet eğlenceli bir kariyer olacak. Dostlarım, artık bir sonraki videoda takvimden size oynayabileceğimiz, oynamayı düşündüğüm diyeyim maçları göstereyim. Aralık yirmi beşe kadar gelmişiz artık. Eee, bir sonraki videoda Beşiktaş maçı ve tekrardan lig başa sarıyor, yani ikinci devre başlıyor. Başakşehir maçı, Osmanlı maçı, Fenerbahçe maçı gibi maçlar var. Eğer devre arasında transfer olmazsak başka bir takıma, ki transfer olma isteği göndereceğim. Çünkü takım değiştirmemi istiyorsunuz. Sürekli farklı takımlarda, eee, oynayacağız arkadaşlar. Süper Lig içinde kalırsak benim için daha iyi olur. Eee, fakat, eee, eğer olmazsa, Süper Lig içinde kalamazsak gene iyi bir takıma gitmek istiyorum. Şahsen ben ama Süper Lig içinde kalmak istiyorum. Bir sonraki maçı artık Beşiktaş maçıyla açılış yaparız arkadaşlar.
Transfer olmadığımız takdirde Fenerbahçe maçını oynarız. Fenerbahçe maçının ardından da Galatasaray maçı oynarız. Yani üç büyüklerle bir sonraki videoda eğer transfer olmazsak kapışacağız. Kalede Ali üç büyükler karşısında neler yapacak bunu göreceksiniz. Bence artık gayet profesyonel, iyi futbolcu olma yolunda ilerliyoruz. Ee, şöyle baktığımızda ekstradan şeyler de açılmamış. Eldivenlerden de sadece Adidas Ace var. Ben de şu eldiveni seçtim arkadaşlar. Dostlarım, video izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumda bana sormak istediklerinizi, önerilerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenerekten serimizin YouTube'da üst sıralara çıkmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler.